Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size böyle paylaşacağım bir erkek çocuğu için bir hırka başladım arkadaşlar. altmış beş yetmiş tek arkadaşlar, yani otuz beş çift yetmiş tek oluyor arkadaşlar. Paylaştım arkadaşlar sizinle. Yeni başlamışım arkadaşlar. Evet, sizin için biraz yapayım arkadaşlar. Belki görmek istersiniz, size fikir olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz tane lastiğini yaptım arkadaşlar. on iki de buralarını yaptım arkadaşlar. Arttırmalarımı şöyle yaptım. Evet arkadaşlar, arttırmalarımı bak şöyle yaptım. Evet arkadaşlar, sizin için biraz işleyeceğim. Siz dikkat edin arkadaşlar nasıl işlediğime. Belki siz de işlersiniz. Size de bir fikir olsun. Evet. Devam ediyorum sizin için. Lacivert renkle başladım arkadaşlar ve ebruli ip. Lacivert erkek çocuğu için yapıyorum arkadaşlar. otuz beş çiftle başladım. Sizin için biraz yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size de örülüşünü gösteriyorum ki belki siz de yaparsınız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar lastiğini yaptım. Evet arkadaşlar, burası sekiz çift. Burası sekiz, yani sekiz dört çift, yani sekiz tek arkadaşlar. Burası da on iki arkadaşlar. Kol kısmı bak gördüğünüz gibi artırmalarımı bak arkadaşlar, görüyorsunuz artırmalarımı. Evet arkadaşlar, boğazdan başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkası da yirmi beş çift, yirmi beş tek arkadaşlar, çift değil. Arka kısmı, bu kol kısmı, bu da diğer taraf arkadaşlar. Bu da düğme yeri arkadaşlar, gördüğünüz gibi düğme yerini de gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bitirdiğim zaman tekrar size paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.